Şefaat konusunda Kur'an ve sünnetin muhkem naslarına baktığımızda mutlak açıdan naslar peygamberin, alimlerin, yine şehitlerin, Kur'an'ın ve tamamıyla benzeri şeylerin şefaat edeceği konusunda tamamıyla naslar varit olmuştur. Ama şefaat konusu gerçekten bugün istismar edilen bir kavramdır. Şefaat bir ibadet çeşididir, bir kulluk birimidir ve şefaatin yeri dünyevi değildir. Şefaatin dünyevi talebi yalnız Allah'a yapılır. Ahirette ise şefaatin iki şartı vardır. Allah'ın razı olması. Kimden? Şefaat edecek kimseden razı olması. İkincisi şefaat edilecek olan kimseye izin vermesidir. Ancak bu iki şartlar söz konusu olur. Allah yetki verirse o zaman şefaat talebi bunlardan istenilir. Ama bunlar tahakkuk edilmeden e, ne ahirette ne de dünyada böyle bir talepte bulunulmaz. Bu caiz değildir, çirkin bir bid'attır ve sahibini şirke götürecek derecede büyük bir sapıklığa sebep.